Bugün sizlere bir okul logosunun tüm sayfalarda nasıl ekleneceğini göstereceğim. Öncelikle bunun için hazır bir Word dosyamız var. Bu dosya üzerinde bütün sayfalarına nasıl üst bilgi ekleniyor ve logo her sayfada nasıl gözüküyor bunu anlatacağım. Öncelikle dosyamızı açtıktan sonra ekle menüsüne doğru gidiyoruz. Ekle menüsünden üst bilgi seçeneğini seçiyoruz. Burada hazır üst bilgi şablonlarından birini seçmemiz gerekiyor. Ben burada sizin için klasik üst bilgiyi seçiyorum. Bu kısımda üst bilgi olarak 4. ünite şeklinde başlık girebiliriz. Tarihi seçin kısmında da bugünün tarihini seçebiliriz. Evet, okul logosunun her tarafa eklenmesi için de ekleneceği sağ üst köşeye gittikten sonra ekle menüsünden hareketle resim seçeneğini seçip daha sonra masa üstündeki daha önceden hazırlamış olduğumuz logoyu ekle düğmesine tıklayarak ekliyoruz. Burada logoyu çok az küçültmemiz gerekebilir. Gördüğünüz gibi şu anda üst bilgi olarak logo eklenmiş oldu. Peki sadece birinci sayfaya mı eklendi üst bilgi olarak logo? Bakın ikinci sayfaya doğru geçiyoruz. Bakın bu da ikinci sayfa. İkinci sayfada gene logomuz mevcut. Yazdırma ön izleme düğmesini gene hızlı erişim araç çubuğuna baskı ön izle ve yazdır komutunu seçerek ekledikten sonra baskı ön izle ve yazdır komutunu çalıştıraraktan gene ön izlemesini görebiliriz. Bu görmüş olduğunuz gibi birinci sayfası. Tekrardan dosyaya döndüğümüzde de her sayfada bakın gösteriyorum. Üçüncü sayfaya kadar geldik. Üst bilginin simge olarak, logo olarak okul logosunun tüm dokümana üst bilgi olarak eklendiğini görmüş olduk. Evet, okul logosu gibi bir logoyu tüm sayfalara eklemek bu şekilde mümkün.